Annem çok sevmelerin kadınıydı. Daldaki kirazları, yazmasındaki oyaları, fistanındaki çiçekleri, asmadaki üzümleri, evin kedisini, sokağın delisini, babamın gömleğini, beni, bizi, mahalleyi, bildiğim her şeyi severdi. Bana da sevmeyi öğretti. Öyle az buz değil, çok sev derdi. Annem gibiyim artık. Az sevme bilmiyorum ben. Çok sevdiğimdendir bu kadar incinmem. Ah anneciğim ah. Senin sütün ak, yüreğin pak. Ama inan şimdilerde senin bildiğin gibi değil hayat.
Ağır iyileşiyor,
Değil annem.
bağır çağır yaralarım. Bir yanım masum çocukluğum, bir yanım çıkmaz sokak anne.